Başınız sağ olsun.
Sağ olasınız.
Yıllardır beraberdiniz.
Evet, 18 senedir beraber arka sokaklarda yürüyorduk. O vazgeçti. Büyük bir kayıp. Ama büyük bir kaybın arkasında bıraktığı her şeyde kendisine yakış bir büyüklükte. Okul, vakıf, televizyon, sinema çalışmaları. Onun için onu büyük bir saygıyla anıyoruz hep beraber. Tanrı'dan rahmet diliyorum. O da bu bıraktıklarıyla beraber yaşayacak. Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Abi eminiz ki çok anılarınız vardır.
Hepimizin başı sağ olsun.
Nasıl?
Sizlerin de televizyon ve kameraman arkadaşlarım da. Sağ olun.
Eminiz ki çok anılarınız vardır ama nasıl tanırsınız? Nasıl biriydi? Sette nasıldı mesela set?
Vallahi biraz arkadaşlığımız vardı. Arkadaş gibi konuşurduk. İşte iki birbirine yakın insanlar nasıl konuşursa telefonlaşırdı. Çünkü ben çalışma düzenimde olduğum için ara sıra setteyken de telefon ederdi. Ne yapıyorsun diye sorardı. Ben de o an yaptığımı söylerdim, kalktığımı. Şen şakraktı özel hayatında, çalışma hayatının dışında hakikaten benim de dostlarımın söylediği gibi espriye çok önem verirdi. Şaşırtıcı şeylere önem verirdi, gülerdi. Hayattan zevk almak için bütün doneleri elinde toplamıştı hakikaten. Ama hayat istediğimiz kadar uzun sürmüyor. Tabii ben kastım 1000 yıl. Yani Tanrı'dan rahmet diliyorum hepsine. Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun tekrar.
Size kolay gelsin.